Evet, merhabalar. Aradığınızı bulmak için doğru adrestesiniz. Bu videomuzda sizlere PES iki bin on üç sıfırdan nasıl indirilir ve kurulur bunu göstermeye çalışacağım. Videoda gösterdiğim adımları aynen takip ederseniz herhangi bir sorun vesaire yaşamadan oyunu en güncel sürümüyle Türkçe spikerle ve Türkçe menü şeklinde indirip kurmuş olacaksınız. Ama dediğim gibi videoda gösterdiğim adımları takip etmeniz önemli. Herhangi bir hatayla vesaire karşılaşmak istemiyorsanız tabii. Ee, şimdi kurulum ve indirme kısmına geçmeden önce ilk olarak yapmanız gereken şey bilgisayarınızda varsa antivirüs programını devre dışı bırakmak. Ee, bunun sebebi de işte antivirüs programları oyunun e, kurulum kısmında veya işte indirdiğimiz dosyalar arasında e, virüslü olduğunu düşündüğü bazı programları e, veya işte uygulamaları siliyor. E, aslında virüslü değil ama bu programlar bunu e, öyle algılıyor. Harici bir antivirüs programı kullanmıyorsanız da Windows Defender'ı devre dışı bırakmanız lazım. E, bunu da şu şekilde yapacaksınız. Burada arama kısmı var bilgisayarımızın. Bu kısma tıklayıp Windows Defender veya virüs ve tehdit koruması yazarak e, bu kısma gelmeniz gerekiyor. Şurada ayarları yönet kısmı var gördüğünüz gibi. Buna tıklayacağız. E, ben de birçoğu kapalı zaten. E, sizlerde de şu tik işaretinin kapalı olarak gözükmesi lazım. Şu açıkları da şöyle üstüne tıklayıp evet derseniz kapatabilirsiniz. Tüm bunları yaptıktan sonra şimdi indirme ve kurulum kısmına geçelim hemen. E, videonun açıklamalar kısmında sizlerle bir link paylaşacağım. E, zaten düşük boyutlu bir e, şey dosya, R A R dosyası bu. E, bu paylaştığım şeyi indirmek için e, şurada bir ok işareti var gördüğünüz gibi. Bu ok işaretine bir kere tıklayacaksınız. Daha sonra şurada download kısmı var. Bu download kısmına tıklamanız gerekiyor. E, gösterdiğim bu ok işaretine ve download'a tıkladıktan sonra e, şu şekilde bir sayfa açılıyor. Açılan bu sayfada da şurada download diye ekstra bir seçenek çıkıyor. E, bu kısma tıkladığınız zaman indirme işlemini başlatıyorsunuz otomatik olarak. E, burada dikkat edin, işte download'a, yani buradaki download'a tıkladığınızda veya buradaki download'a tıkladığınızda reklamlar vesaire gelebilir. E, gösterdiğim sitelerin gelmesi gerekiyor sadece. Harici olarak başka bir sitenin gelmemesi gerekiyor. Şimdi ben bu indirme işlemini video öncesinde hallettim. Sizler de tamamladıktan sonra şu şekilde bir R A R dosyası elinize ulaşacak. Ee, bunu R A R'dan çıkarmak için üstüne gelip sağ tıklayacaksınız. WinRAR aracılığıyla buraya ayıkla demeniz gerekiyor. Ee, bu ayıklama işlemi tamamlandıktan sonra da şu şekilde e, hem oyunun hem işte Türkçe yamanın menülerin vesairenin e, hem de en güncel Türkçe spikerin bulunduğu full bir paket aslında bu R A R dosyasının içindeki. Şimdi ilk olarak oyunu kuralım. Daha sonra e, Türkçe yamayı, en sonunda Türkçe spikeri kuralım adım adım. E, kurulumu açmak için şu şekilde içine giriyorum. Şurada bir tane setup uygulaması var zaten. E, bu setup uygulamasına sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştır demem gerekiyor.
Gelen seçeneğe evet diyorum. Kurulum ekranı gördüğünüz gibi açılıyor. Ee, şu açılan yeni ekranda şuradan Next diyorum. Şimdi şu kısımda oyunun kurulacağı yeri değiştirebilirsiniz dilerseniz. E, şuradaki browse kutucuğu var gördüğünüz gibi. E, bu browse kutucuğuna bir kere tıkladığınız zaman e, şöyle bir pencere açılıyor. Ve bu açılan pencerede oyunun kurulacağı yeri e, seçebiliyorsunuz, değiştirebiliyorsunuz. Şimdi ben bu kısma kurmasında herhangi bir sakınca görmüyorum. O yüzden değiştirmeyeceğim bu kuracağı yeri. Ama dediğim gibi sizler değiştirebilirsiniz. Bir de oyunun çalışması için şurada e, DirectX sürümünü güncelliyor. Oyunun ihtiyacı olan. Bir de e, Visual C plus plus e, ihtiyacı var. Onları da e, kurulumla beraber, kurulumun ardına daha doğrusu kuruyor. Şu tiklerin de işaretli kalması lazım yani. Install dedikten sonra da gördüğünüz gibi e, kurulum işlemi başlatılıyor. Şimdi orada alt dosya olarak seçmeniz gereken şey vesaire ona e, herhangi bir dikkat etmenize gerek yok ama var olan bir dosya üstüne kurulum yapmasına dikkat edin sadece. E, şu kurulum işlemi de zaten bilgisayar hızınıza göre değişiklik gösterebilir. E, tamamlanmasını sabırlı bir şekilde beklemeniz gerekiyor. Ufak bir hatırlatma, izleyicilerin yüzde doksan beşinin abone olmadan video izlediğini görebiliyoruz. Destek olmak amacıyla videoyu beğenir ve abone olursanız çok sevinirim. Şimdi videomuza devam edelim. Bir süre bekledikten sonra kurulum işlemi şu şekilde tamamlanıyor. Şimdi bu ekrana ulaşana kadar kuruluma müdahale etmemeniz lazım. Yani kendi kendine kurulum arka planda devam ediyor zaten. E, şu ekrana ulaştıktan sonra da şuradan finish seçeneğine bir kere tıklamanız gerekiyor. Şimdi PES on üçü kurdunuz. E, dilerseniz oyuna direkt girebilirsiniz. Oyun Türkçe bir şekilde açılacak zaten. E, ancak bazı karakterlerde vesaire kaymalar olabiliyor. E, şimdi bunu dilerseniz e, uygulamanız gerekiyor bu Türkçe yama şeyini, versiyonunu. Dediğim gibi o Türkçe e, karakterlerdeki kaymalar vesaire yaşamak istemiyorsanız bunu kurmanız lazım. Şimdi bu kurulumu yapmak için de ilk olarak e, Türkçe spikerin üstüne gelip sağ tıkladım ve yönetici olarak çalıştır demem gerekiyor. Gelen seçeneğe de evet diyorum buradan. E, şu açılan yeni ekranda oyunu nereye kurduysanız o kısmı seçmeniz gerekiyor. Eğer oyunu kurduğunuz yeri bilmiyorsanız e, masa üstüne zaten oyunun kısa yolu oluşturuluyor. Buradan üstüne gelip kısa yola sağ tıklayıp dosya konumunu aç demeniz lazım. E, şu üst kısımda dediğim gibi nereye kurduysanız onu görebiliyorsunuz zaten. E, şuradaki göz at seçeneğiyle de oyunu kurduğunuz yeri bu açılan yeni ekrandan seçmeniz lazım. Şimdi benim kurduğum yerle sizlerinki farklı olabilir. E, dediğim gibi bu kurulu olduğu yeri kendiniz belirlemesi lazım. Tamamlandıktan sonra da Türkçe yamanın kurulumu şuradaki tiki kaldırıp bitti diyoruz. E, ve sorunsuz olarak Türkçe yamayı da kurmuş olduk. Şimdi spikeri kuracağız beraber. E, bunun için de zaten RAR'dan çıkarmıştık Türkçe spikeri. E, kurulum için şurada bir uygulama var. Spiker kurulum yazıyor. Buna yine aynı şekilde sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştır diyorum. Gelen seçeneğe evet diyorum.
Şu açılıyor. Yani e, Türkçe Spiker'in kurulum menüsü açılıyor. Devam diyorum sağ alttan. Bir tır daha devam demem lazım. E, şu kısımdan e, yine oyunun kurulu olduğu yeri seçmemiz gerekiyor. Az önce zaten gösterdim nasıl bakacağınızı, oyunun kurulu olduğu yeri. Şuradaki üç noktaya tıklıyorum. E, burada oyunu nereye kurduysanız oyunun klasörünü seçip tamam diyorum. Ve kurulma başla diyorum. E, kısa bir bekleyişin ardından tamamlanıyor zaten Türkçe Spiker'in kurulumu da. Şuradan da tamamla diyerek tüm bu adımları tamamlıyoruz. Yerine getiriyoruz yani. E, şimdi <clears throat> oyuna girmeden önce Türkçe Spiker'in kurulumunun vesairenin ardından bir de şey yapabilirsiniz. Buradan fazladan e, seslendirme diye bir kısım var. Bir bölüm var. E, buradan şöyle çift tıklayarak girelim. Burada zaten beni oku diye bütün e, adımlarda kurulumu nasıl yapacağınıza dair, herhangi bir sorunla karşılaşırsanız ne yapmanız gerektiğine dair e, şeyler yazıyor burada. Şimdi bu fazladan seslendirmeyi yapabilmemiz için de şöyle ilk olarak içine giriyorum. Burada bir program data var. Bunu atacağımız yer oyunun kurulu olduğu yerde saklı. Oraya gitmek için de oyunun masaüstü kısa yoluna sağ tıklayıp dosya konumunu aç demem gerekiyor. Şurada bir D T e, şeyleri var gördüğünüz gibi D T F, işte D T bir, D T iki vesaire vesaire. Şimdi bu kısma şu program datanın bulunduğu Konami'nin içine giriyorum. PES iki bin on üçe giriyorum. Burada Download var gördüğünüz gibi, bunun içine giriyorum. Şimdi şunu kopyalamam gerekiyor. D T sıfır F yazanı. Veya kes de diyebilirsiniz. Bir şey fark etmez. Burada açtığımız PES iki bin on üçün içerisindeki yere bunu yapıştır diyorum. Şöyle bir uyarı gelirse bunu hedefteki dosyayı değiştir demeniz lazım. Şimdi bu işlemi de tamamladıktan sonra yapmamız gereken herhangi bir başka işlem kalmıyor. Oyun ayarlarını buradaki e, settings'ten değiştirebilirsiniz. E, bunu da yine aynı şekilde yönetici olarak çalıştırmanızı ben tavsiye ediyorum. E, şuradaki işte tam ekranın seçili olduğuna emin oluyoruz. Ayrıca şuradan da e, işte tam ekranda çalışabilmesi için bin dokuz yüz yirmi bin sekseni seçiyorum ve şunları değiştirdikten sonra da settings ayarlarımızı yaptıktan sonra yani tamam diyorum. Ve her defasında oyunun kurulu olduğu yerle uğraşmak istemiyorsanız bu settings'i işte üstüne sağ tıklayıp buradan, buradan daha fazla seçenek göster kısmından bunu gönder diyerek masaüstü kısa yolunu oluşturabilirsiniz. Buraya settings ekleniyor zaten kısa yol olarak. Ee, dediğim gibi yapmamız gereken herhangi bir başka adım kalmadı. Ee, bunu çalıştırıyorken de ben yine yönetici olarak çalıştırmanızı tavsiye ediyorum. Her defasında uğraşmamak için de şu şekilde yapabilirsiniz. Sağ tıklayıp özellikler dedim. Uyumluluk kısmından buradan yönetici olarak çalıştır kutucuğunu işaretliyorum ve uygula diyorum.
Artık her oyuna girdiğimde yönetici olarak çalışacak. Yani çift tıkladığımda yönetici olarak çalışıyor şeklinde gelecek. Hemen dediğim gibi kısa bir oynanış görüntülerine yer vereyim ben. Oyunumuz açıldı. Şu anda Türkçe Spiker'in de sorunsuz çalıştığını görebiliyorsunuz. Oyun da sorunsuz çalışıyor zaten.
Derbi heyecanı tüm stadı sarmış durumda. Canlı yayınımız başlıyor.
Ee, bu işte kadrolar vesaire zaten güncelleme yapmadık hiçbir şekilde.
Wembley Stadından canlı yayınımıza başlıyoruz.
Oyunun şu anda orijinal kadrolarıyla e, oynayabiliyorsunuz.
Ali Kerim Ömer hemen yanımızda. Maç boyunca değerli yorumlarıyla
Kanalımda zaten birçok
Merhabalar.
bizlerle olacak.
İki takıma da kendi adıma başarılar diliyorum.
PES iki bin on üç içeriği bulunmakta. Yani herhangi bir şekilde e, kadro güncellemesi, işte forma güncellemesi veya e, farklı güncellemeleri, farklı yamaları
Güzel ve keyifli bir mücadele olur inşallah.
Evet Ali Kerim Hocam, maçla ilgili bir yorumunuz olacak mı?
kanalımda bulabilirsiniz kolaylıkla.
Evet, iki takım da bu maç için çok iyi bir hazırlık dönemi geçirdi.
E, o videoları da izleyerek sorun yaşamadan e, bahsettiğimiz yamaları kurabilirsiniz.
İki takım da mükemmel durumda. Ama en mükemmel olan bakalım kim olacak?
Şu oyunla alakalı vesaire bir problem yaşarsanız bunu yorumlar kısmında belirtin lütfen. E, mümkün mertebe sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. E, sonraki videolarda neyle alakalı bir içerik görmek isterseniz bu kanalda e, bunları da yine yorumlar kısmında belirtebilirsiniz.
Yardımcılardan tamam işareti geldi ve işte ilk düdükle maç başlıyor.
E, destek olmak amacıyla da videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Kısa paslarla hata hazırlanıyorlar.
E, sonraki videolarda görüşünceye dek sağlıcakla kalın.
Şimdi Riera. Selçuk İnan. Drogba. Kale sahasına kesti ortayı. Orta etkili değil.